Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Arkadaşlar büyük ihtimalle yakında Night çekebilirim. Hadi bakalım eğlenelim. Zıpla zıpla hopla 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 hopla. Oh, kafam var işte. Şimdi şu komşu selam vereceğim. La oğlum. Ben bunları geçmiştim ama. Geçmiştim ben bunları. Geçmiştim. Nerede komşu? Açılıyor mu bunlar? Ay 50-40 kere geçtim. Komşu. Komşu neredesin? Nerede lan? Gel komşu oynayalım ya. Komşu tuvalette kardeşim mi var? Neden? Tuvalette sen arkadaş mısın? Neden hep oradasın? Bey baba geldi bey baba. Burada arkadaşlar çok iyi bir kanal var benim bildiğim. Çok iyi hakikaten böyle videolar yapıyor. Seviyorum o kanalı bayağı. Allah zıpla. Zıpla. Allah. Allah zıpla. Şimdi bak sen de lan oğlum sen tuvalet ya, tuvalette ne yapıyorsun sen ya? Bırak gel. Kapını açayım mı? Beni delirtme. Sen gel bakayım buraya. Sen kimsin lan? Seni yakalarım, çok kötü yaparım ha. Çok kötü yaparım. Gel de yap. Gel. Şu kolunu düzeltir artık bir hastaneye falan git. Bu ne kardeşim ya? Allah'ın kolu beni sinir ediyor. Bir şey yapabiliyor muyum ya? Arabayı bir süreyim ya. Zaten yaramaz çocuğum. Adamın evine girip girip duruyorum. Şunu açayım. Şşş, gireceğim. Aha girdim. Kapıyı kapat. Girsene oğlum. Ya oğlum gir. Abi ya keşke girebilsem. Bir de bunun mod şeyi var. Abi adamlar giriyor oynuyor falan. Kendi camını kırdın. Hem de çok nedensiz. Bak tuvalette kesin yine. Aa! Delirtme beni komşu. Camı kırmış mı? Evet kırmış. Şöyle bir girelim bakalım. Etrafa bakalım. Merhaba komşu, nasılsın? İyi misin? Sana selam demek istedim. Su doldum biliyor musun? Çok sulu bir insanım. Girer misin şuraya? Şunu al. Al şunu. Alsana. Anam ya ben buraya geldim, sen şimdi oraya geldin. Kafana. Aa! Oy zıpla etrafa şuna. Git şuradan. İlaç aldığını bilmiyorum komşuya da dişlerine fırçaladığını. O kadar kötü bir nefesim var ki. Yani dayanamıyorum senin o şeyine. Bak. Nereye gittin çocuk? Seni yakalayacağım lan, seni yakalayacağım. Neredesin? Gel buraya. Delirtme beni. Ne oluyor lan? Nereden geliyor? Kovayı gördü ya şimdi oraya gitti kesin değil mi? Oğlum Allah'ım yarabbim hadi gel. Neredesin çocuk, gel buraya. Seni bulacağım oğlum. Ne yaptı?
Kaç. Komşu ben senin şu postana bakacağım, belki çalarım. Abi sen kimsin? Kim? Merhaba komşu, selamun aleyküm. Ya gel lan buraya. Aha. Çöp kovası tarafından dövüldüm. Abi komşu değil. Aha. Ayağım sıkıştı. Komşunun çöpü bile bana karşı kardeşim, bu kadar düşmanlık mı olur ya? Neyiz biz, kan davası mı var aramızda? Sakin ol komşu, yani bir selam vermeye, bir çayını içmeye geliyorum. Tuvalette değil mi? Aa! Git dışarıda hava alarak yap şunu oğlum. Deli misin sen? Neden? Abi yani çok saçma kardeşim. Mutfakta neden yapıyorsun? Mutfakta su zaten arkadaşlar biliyorsunuz bunun eski alfalarından bu hep böyle süt içiyor. Öyle galiba bir şey vardı. Öyle bir şey vardı. Hep süt, camı kıramıyorum kardeşim ya. Bir camımı kırayım istiyorum ya. Yeter artık. Çok bu değil. Ben kendi evimde ne yapıyorum böyle ya? Şu camı kırayım bari lütfen. Ya kardeşim kendi camlarımı kırıyorum. Pardon, kendi camlarımı kıramıyorum. Ama komşuyu illa sinir et diyor oyun yani. Of. Oy çok iyiyim. Oy ah, düştüm. Bakalım girelim. Şimdi kapatalım şurayı. Ve bir dakika kapatamıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum dur. Girdim. Şunu da kapat. Hiç burada değildi. Şaka yapıyorum. Hayata geri döneceğim. Hadi bakalım komşu, geliyorum. Bekle, şu çöpü al. Sen az önce çöpün bana karşı geldi. Ben şimdi sana çöp çöp geleceğim. Çok çok geleceğim. Bak izle şimdi. Sana ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bıyıklı? Televizyon izliyorsun. Televizyonu. Ya çöp. Kanka sen banyoda ne yapıyorsun? Banyoyla bir ilişkin var. Arkadaşım hiç görmediğim kadar banyoda takılıyor. Sinirim bozuldu ya. Arabanı çalacağım komşu, bekle şimdi. Görürsün sen. Bak ben buradan buraya. Buradan buraya. Atla buraya. Atla. Yapamıyorsun değil mi? <laughs> Ay bir de etrafa gidiyor beni de. Ay dur, şu eşya almayı unuttum ya. <laughs> Eşya almayı unuttum. Şurada komşuya hava atacağım diye. O karşı komşuya kadar şeyim. O benim babam da neydi? Benim babam da uzun atlayış yarışçısı mı? Oğlum ben neden bu kadar yükseğe, uzun yukarı, ay çok uzun atlayabiliyorum kanka? Neden ben böyleyim? Genetiğimde mi var acaba bilmiyorum ki. Komşu spagetti, pardon ramen yer misin? Acıkmışsındır. Neden boş? Bak sakın da ne yapıyorsun abi? Ne? Seni yakalamayı deniyorum. Aa, gitti gene Yemeği yaz. İsraf etme lan. Onu ben yiyecektim. Bakalım girelim. Ne oldu komşu? Komşu bak. Burada nasıl yakalayacak? Komşu. Neredesin? Komşu Granny gibi gelir mi acaba böyle? Oluyor diye Granny aşağı etti diye böyle bir. Ses ses geliyor. Neredeyse gelsin. Hı? Aa, beni gördü. Gel lan buraya çocuk, evime bir daha girdiğini görmeyeyim. Belki dur. Komşu. Ay ya. Yakalanmamaya deniyorum. Ay yine mi aynı? Kanka her videoda aynı şey oluyor. Olamaz, bir dakika durun. Çok sinirim bozuyor bu olaylarda. Çok özür dilerim arkadaşlar sizden. Çok çok özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum. Hemen geçeceğim. Eski Brawl Stars'ta çok güzel. Eğleniyordum. Şimdi pek eğlenemiyorum. Tamam, çok özür dilerim arkadaşlar. Arabasını çalacaktım ama yani. Bugün en mutlu günüm vallahi yani. Eğleniyoruz işte. Zıpla. Baka girebilir miyim acaba? Bak şey deyince. Tak. Zıplayamadım ya. Peki bunu yapabilir miyim? Bekle. Kapatayım direkt. Böyle daha güzel. Aç bunu. Açtım. Bir şey yok tabii ki. Artık komşunun geleceğini duyamayacağız. Çünkü neden? Sese bir şey oldu. Artık Allah ekber. Anam. Yapma abi. Abi yapma. Nerede? Nerede? Onu seslendiremem. Üf, dibimde. Dibimde bir yerde. Çok dibimde. Uyuyor mu lan? Korktum bayağı. Nerede olduğunu anlamayınca bir de ses gelmiyor ya. O da problem işte. Ben senin camını kırayım şöyle naçizane. Oh. Pusu kurmuş oraya. Seni kötü, seni kötü komşu seni. Ben sana belki kek getirecektim. Belki bir işte nasıl diyeyim bir şey, pardon ne diyecektim. Belki sana böyle bir hediye helva getirecektim. Neden beni yaptın böyle komşuyu? Neden beni yakaladın? Lütfen yapmasaydın, çok ayıp ettin. Ya oğlum ben şimdi laf yetiştireceğim diye bu çocuğu pardon komşu. Ya oğlum yeter. 2 saat eşya aldım ben ya. Ha doğru ama öyle eşya almadım. Merhaba komşu. Benim adım Veda, pardon benim adım bir insan, tamam mı? Hop kafana. Gel lan buna. Şimdi arkadaşlar şuraya girelim bakalım ne yapacak.
Nerede? Geliyor mu? Ne yaptı şimdi? Hayat seçeneklerini mi düşünüyor? Lütfen gelme. Neredesin? Gel buraya. Granny is going to get you. Ha, camdan girdin değil mi? Aha, ben de camdan kaçarım. Bana çok teşekkürler komşu. Bana yol açtın. Komşu kapını açacağım çünkü canım istedi. Merhaba komşu. Şunu ben alabilir miyim? Alabilir miyim? Lütfen komşu. Şunu alabilir misin bir kafana? Teşekkürler. Benim kafama kova atarsın ha? Ben buraya saklanayım. Nereye gideyim? Ne saklanacağım? Gel lan buraya. Nerede oğlum bu? Oğlum bu odadan korkuyor musun sen? Gel artık şuradan bir gir, bir ayağını göreyim. O anlam değil yani. Bir göreyim şuraya girdiğini, bir ne yapacağını çok merak ediyorum. Abi bir de bu delireceğim ya. Bu komşunun duşu... Aa! Aa! Dibimde, dibimde. Lan ne yapıyorsun? Nereden bildin lan oraya gideceğimi? Şimdi görüyor beni. Şuraya gireyim. Bakalım ne yapacak. Dibimde. Nerede ama? Ne yapıyor oğlum? Buradan yatağa mı atlıyor? Ben şuradan geçeyim. Aa! Pusu kurmuş yine ya. Askerden kalan anılarıyla artık beni yakalamayı deniyor. Askerden kalan bilgileriyle beni yakalıyor artık. Kanka ben sana yetmem ama ya. Yeter kardeşim, git başkalarına uygula bu taktiklerini. Ben öyle bir adam değilim. Tamam mı? Tamam. Oy zıpla. Bu çöp kutusunu sana ben naçizane hediyem olarak vereyim. Tabi bu zaten senin çöp kutun. Allah'ım al şunu bir. Alır mısın kardeşim şunu? Kendi kapını aç lütfen. İstemiyorum senin kapını açmak. Komşu senin yüzünden bütün eşyam gitti. Sana bir kafana atacaktım bunu. Çok daha güzel olabilirdi hayat ama hepsini sen boş ettin. Nerede oğlum bu? Yandan geliyor şimdi falan böyle bir. Oğlum gel artık yeter, sinirimi bozdun ya. Şşş, alo, duyuyor mu beni? Oğlum duyuyor mu beni? Al camını kırdım. Senin suçun. Hepsi senin suçun. Hayat senin, hepsi senin suçun. Oğlum illa yani işte cam kırıldı. Bir dakika kardeşim, şunu bir alayım. Tamam şimdi şunu BAM! Şöyle ben geçeyim yanından. Şöyle zıplangaç gibi zıplayayım. Açayım geç. Geçsene. Pembe mi lan o? Aa, takıldım. Cam sıkıştım. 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 Yardım edin. Ya geliyor. Aa, geldi. Ama ne yapayım, ev çok küçük. Geri gidemiyorum. Komşunun evinde takılıyoruz. Ama bu duşla olan ilişkisini hiç anlayamadım komşunun. Hep duşa giriyor. Yani direkt... Ne yapıyorsun lan? Wow, kaçıyorum ben. İzninizle kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Ben şuraya saklanayım.
Hayaletim mi gidiyor buraya? Şuna atlarım ben. Buraya girmeye korkusu var galiba. Elektriğini kesecektim ben senin komşu, bir hatırladın mı? Elektrik kesik. Komşu elektrikler kesildi. Git bak canım. Ne oldu oğlum? Selamun aleyküm komşu. Ben ahaliyim. Alo! Çakala bak çakala. Bir de atlayıp zıplıyorsun değil mi? Şu arabayı çalacağım şimdi, göreceksin ya. Hop şöyle zıplayayım. Tak. Arabayı çalıştırmak istiyorum. Kaçır şunun arabasını. Wow, komşu. Sen ne dedin bakayım, ne dedin? Yok onu demek istemedin. Ne dedin? Ne demek istedin lan? Gerçi söyle. Yok ben senin hediyeni verecektim. Ne hediyesi lan? Saçmalama tabii. Deli deli. Deli bine. Yok izlemiyorum. Bunu da bir YouTuber'dan <laughs> biliyorum. Lütfen. Lan. Şş, neredesin? Bak sana bunu kendine bir temizle de ne diyorum ya, dur. Aç şunu şuraya. Abo giremedi. Arkadaşlar valla ha şimdi ses geliyor. Şş, alo. Ama olmadı. Şimdi zıplayacağım, zıplayacağım, zıplayacağım. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Oha. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Abi dalga mı geçiyorsun? Ben girmek istiyorum. Gizemli bir şey. Lan dalga mı geçiyorsun benimle? Lütfen abi. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Evet diyeceğim. Eğer orada öyle bir şey varsa orada demek ya. Hadi oğlum. Aha! Oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Aha oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Aa, yakalamadım. Koş. Arkadaşlar burada bitireceğim. Çok ilginç şeyler oldu bu Hello Neighbor oyununda. Kolay gelsin. Ben de aslında bazı kişilerden görmüştüm bu şeyi. Yani böyle aldıklarını falan çok benim de gördüm. Şimdi baktım oyun bozuldu. Teşekkürler, kolay gelsin.